Kolay gelsin Zeliha. Nasılsın?
Hoş geldin. Hiç iyi değil. Seher hamile. Ben bu evde fazlalığım Fatma. Bir asalak gibi yaşıyorum. Yılmaz artık benim farkımda bile değil. Sonunda en çok istediği şey de oluyor.
Yapma böyle.
Kaçmak gitmek istiyorum buralardan. Kaçıp gitmek. Keşke gideceğim bir yer olsa.
Gel biraz dolaşalım. Senin canın çok sıkkın. Hadi. Çarşıda biraz hava alırsın. Hadi.
On üç numara aradı. İlgilenirsin.
Tamamdır abi.
Sen ne arıyorsun burada Seher?
Bir şey söyleyecektim.
E, akşam konuşurduk. Önemli bir şey mi vardı? Anlatsana.
Zeliha abla ile ilgili.
Nesi varmış Zeliha ablanın?
Nasıl desem... Bu sabah çarşıya gidiyordu. Ben de geleyim dedim, istemedi. Hatta ısrar ettim. O zaman da kızdı, bağırdı.
Olur böyle şeyler. Buna mı takıldın sen?
Hayır. Asıl sonrası. Belki yumuşar diye ben de arkasından çarşıya gittim. Bak, söyleyeceğim ama kızma, tamam mı?
Ya tamam söyle.
Bir adamla buluştular. Hani günahını almayayım diyorum ama... birbirlerine sarıldılar falan.
Sen ne diyorsun ya?
Ya kızma ne olur.
Allah'ım. Delireceğim şimdi.
Sonra bir şey daha var.
Neymiş o? Konuş! Konuş lan! Konuş! Konuş!
Ne yapıyorsun Yılmaz? Delirdin mi?
Evet. Delirdim. Beni sen delirttin.
Bana insan gibi sorabilirsin. Ne oldu?
Hı. Bir de utanmadan numara yapıyor. Gizli gizli erkeklerle buluşmuyor musun lan?
Ah!
Söyle, buluşmuyor musun?
Vallahi yok öyle bir şey. Vallahi yok.
İnkar etme, inkar etme. Her şeyden haberim var. Konuş lan! Ulan insanda biraz ar namus, haysiyet olur be. Bunu da yaptın ya. Ne yapayım ben sana şimdi ha? Seni ne yapayım?
Vallahi namusuna zarar verecek bir şey yaptıysam öldür beni. Ama inan ki günahım yok.
Hadi, hadi lan! Aç şu çantanı. Aç dedim sana. Bu resimler. Kim bu herif? Ha? Cevap versene. Konuşamazsın değil mi? Yüzün yok çünkü.
Yılmaz.
Allah seni kahretsin. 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 Şerefsiz. Ha?
Yılmaz.
Şerefsiz. Kalk lan. Hı? Ha? Hesabını sormaz mıyım sandın ha? Şerefsiz. Ha? Namussuz.
Hayırdır inşallah. Bu saatte kim olur ki?
Aman Allah! Zeliha ne oldu sana?
Kovdu. Yılmaz beni evden kovdu.
Gel canım, gel, gel.
Zeliha abla gitti mi?
Gitti. Yok. Zeliha diye biri yok artık.
Tamam ha. Tamam. Sakin ol. Söyle. Benden bir isteğin var mı?
Merhaba Yılmaz.
Merhaba. Hayırdır?
Zeliha bizde. Konuşmayacak mıyız?
Konuşacak bir şey yok.
Karını ne hale soktuğunun farkında mısın?
Evet. Farkındayım. Burada olsa yine sokarım.
Saçmalama. Zeliha'ya haksızlık ediyorsun.
Yok ya. Sen onun avukatı mısın? Arkamdan ne dolaplar çevirdiğini anlattım mı sana?
Ortada dolap falan yok Yılmaz.
İyi. Sen öyle san. Beni artık ilgilendirmiyor. En kısa zamanda da boşanıyorum, tamam mı? Benim soyadımı taşımaya layık değil o.
Dur bakalım, bu ne acele?
Acelesi falan yok. Boşanacak işte o kadar. Eğer zorluk çıkarırsa yine alırım ayağımın altına.
Bu o kadar kolay değil Yılmaz.
Sana ne oluyor ya? Neyin oluyor ki Zeliha? Yoksa senle de mi?
Bana bak, haddini aşma.
Açsam ne olur?
Ben Zeliha'ya benzemem, alırım paçanı aşağı.
Ha, ol da görelim.
Bana bak, ben seni...
Bırakın ya. Durun, ne yapıyorsunuz siz? Allah Allah.
Yılmaz boşanmak istiyor.
Adi herif.
O sana eziyet etti. Sen de hayatı ona zindan et Zeliha. Bırak istediği kadar uğraşsın. Sen boşanma. Sonunda paşa paşa kapına gelecek.
Zorla güzellik olur mu be Fatma? Bana güvenmeyen, dayaklar atan bir adamı niye bekleyeyim ki?
Sana kötü bir oyun oynandı Zeliha. Bunu çocuk aklıyla o kız yaptı. Göreceksin. Yakında çıkar foyası.
Ben artık o kadar umutlu değilim Fatma.
Zeliha abla. Zeliha abla. Zeliha abla. Nasılsın Zeliha abla?
Nasıl olmamı isterdin Seher?
Bak. Vallahi o kavgaya ben de çok üzüldüm abla.
Eminim çok üzülmüşsündür.
Artık hayırlısı. Ne diyeyim? Ama seni çok iyi gördüm.
Şimdi iyiyim. Sayende insanlara daha dikkatli bakmayı öğrendim. O resmi çantamı sen koydun değil mi Seher?
Resim mi? Hayır abla. Niye koyayım ki? Hem ben seni severim.
Yalan söylemene ne gerek var? Artık hiçbir şeyin önemi yok. Aranızdan da çekil. Korkacak neyin kaldı ki? Hı?
Evet, o resmi ben koydum.
Hakkımdaki iftirayı da sen çıkardın.
Evet, ben çıkardım.
Peki neden?
Çünkü, çünkü Yılmaz benim hakkım. Senin değil.
Bir şeyi hak etmen için emek harcaman gerek Seher. Sen hiç emek harcadın mı?
Ne yapalım? Bizimki de böyle oldu.
Daha çok genç ve tecrübesizsin Seher. Ama nasıl olmuşsa kötü huylar edinmişsin. Ne yazık ki bunlar sana hiçbir şey kazandırmayacak. Neden biliyor musun? Yuva üstüne yuva kurulmaz da ondan.
Hadi yolun açık olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sana Zeliha'nın cevabını getirdim.
Neymiş o?
Boşanmak istiyordun ya. Sana zorluk falan çıkarmayacak. Hemen bir celsede halledelim diyor. Rahatladı mı şimdi?
Demek sevgilisine kavuşmak için gün sayıyor ha?
Bırak bu lafları Yılmaz. Sen de birazcık akıl var sanırdım. Meğer o da yokmuş.
Doğru konuş Fatma. Evime geldin, tatsızlık çıkmasın.
Yalan mı ha? Baksana bir şuna. Hani bu kız hamileydi? İki aydır gözünün önünde işte. Hamile kadın böyle mi olur? Aç biraz gözünü. Çocuğun yok diye çocuktan da anlamaz olmuşsun.
Hadi anlat kızım, beni yorma. Bak ben seni çok severim bilirsin. Senin kötülüğünü istemem. Nedir bu işin aslı? Hamile misin, değil misin? Bak bu yaşıma geldim. Bir baktım mı adamın ciğerinden geçeni anlarım. Boşuna uğraştırma beni. Buradan kalkıp doktorlara taşıtma beni. Orada çıkar her şey ortaya. Bana gerçeği anlat. Zaten senin yanındayım. Neden korkuyorsun? Bir kere Zeliha'yı görmeye gittin mi? Söyle bana, hamile misin değil misin?
Yılmaz'ı çok seviyorum anne. Onu çok seviyorum.
Bu yüzden mi yalan söyledin?
Hamile olduğumu söylersem belki benimle daha çok ilgilenir dedim. İlgilendi de. Hem sonra nasıl olsa hamile kalırım dedim. Ama olmadı. Olmadı işte.
Tamam kızım, tamam ağlama. Hamile falan değilmiş. Çocuk işte, yalan uydurmuş. Bizde de ne şans var.
Baksana bir.
Ama bu Seher'in amcasının oğlu. Şimdi Almanya'da. Beş yıldır da orada yaşıyor. Peki bu resim sende ne arıyor?
Zeliha'nın çantasında buldum.
Allah Allah.
Salağın tekiyim ben. Demek bu resmi de Zeliha'nın çantasına Seher koydu. Nasıl da tanıdım?
Bu kız normal değil.
Anne, onu buraya getiren sensin. Zeliha ile konuşacağım.
O seninle konuşmak istiyor mu bakalım?
Tamam İbrahim abi. Sen git, ben hallederim.
Zeliha. Beni affedebilecek misin?
Affetmedim.
Ben her şeyi öğrendim. O resmi çantana Seher'in koyduğunu, o kızın yalancının teki olduğunu, her şeyi biliyorum artık.
Şimdi de benden af dilemeye geldin.
Salak bir kızın aklına uydum işte. Seni de kırdım.
Sen sadece onun aklına uymadın ki Yılmaz. Güzelliğine de kapıldın. Ben senin kaç yıllık karındım. Ama gözün hiçbir şeyi görmedi. Beni bir kalemde silip atabildin. Değer miydi?
Ne diyebilirim ki Zeliha? Sonuna kadar haklısın. Ama artık o yok hayatımda. Gönderdim onu. Annemle birlikte köyüne gönderdim. Bir daha da asla görmeyeceğim. Ne olur evine dön. Her şeye yeniden başlayalım.
Yeniden başlamak mı? Sen bir kalbi kırıyorsun, sonra da toplayıp yeniden yapıştırırız diyorsun. Kırılan bir kalbi onarmak bu kadar kolay mı Yılmaz? Eve dön Yılmaz. İleride belki sana dönerim. Ama şu anda olmaz.
Yılmaz. Aylarca doğmayacak bir çocuğu bekledin. O yüzden bunu bilmek senin de hakkın. Bir çocuğum olacak.
Çocuğun mu?
O senin de çocuğun. Sonunda istediğin oldu.
Ne olur Zeliha. Bana bir şans daha tanı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.